Uhud Savaşı'nda 50 tane okçu koydu tepeye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Cesetlerimizi kargaların parçaladığını, akbabaların yediğini dahi görseniz sakın ha olduğunuz yerden, ama işte savaş bu. İlk anda Müslümanlar bir saldırdı, müşrikler geri çekildiler ve burada bu savaş bizim tarafımızdan kazanıldı. Kaçtı müşrikler diye Müslümanlar oradan maalesef Resulullah'ın sözünü unutuverdi. Ve ondan sonra ne oldu? Arkadan müşriklerin işte komutanı geldi. Sonra Müslüman olan Halid bin Velid ve bizim okçuları teker teker avladı. İki ateş arasında Müslümanlar kaldı. 70 tane şehit verdik. Ben burada bir inceliğe dikkatinizi çekmek istiyorum. Uhud Savaşı'nda terk eden cepheyi sahabe-i kiramın isimlerinin hiçbirinden bahsetmez. Neden? Şimdi birinin adı Ahmet Mehmet bilseydik hiç farkına varmadan sohbetlerimizin arasında o kardeşlerimiz hakkında suizanda bulunabilir idik. Ama sahabe-i kiramdaki kibarlığa bak. Hiç bahsetmiyorlar.